Herkese selam. Ayşe ben. Kasık Esnetme serisinin sonlarına yaklaşıyoruz. Bugün gene güzel bir çalışma yapacağız. İlk etapta tamamlayıcı dediğimiz aslında güçlendirme hareketi olan hareketlerden ayakta başlıyor olacağız. Ve ben sürekli size talimatlar veriyor ve sürekli hatırlatıyor olacağım ne yapmamız gerektiğini. Çünkü istemesek de beden bazen istediğimiz hizadan çıkabiliyor bu yapacağımız pozlarda ve çıktığı zaman da hareketin verimi düşüyor. Dolayısıyla eğer hazırsanız hepinizi ayakta bir duruşun içine davet ediyor olacağım. Ayakta bir duruşun içine yerleştim. Şöyle başlıyor olacağım. Ellerimi kalçalarımın üzerine koyabilirim ya da ellerim yanda durabilir ama kalçaların üzerinde olduğu zaman daha rahat ediyor olacaksınız. Şimdi aslında hareket çok basit görünüyor ve hareketi daha çok yere bastığınız ayağın poposunda hissediyor olacaksınız. Eller belimin üzerinde. Şöyle yapacağım. Sağ ayağımı point yapacağım ve sağ tarafa doğru yollayacağım. Şimdi burada amacım minimumda sola yatmak. Neredeyse hiç yatmamak hatta. Ellerim belimin üstünde, sağ ayak parmaklarının yerle olan temasını kesiyorum ve böyle sağ dizim pelte gibi değil. Sağ bacağı aktive ediyorum. Tamamen uzatıyorum. Sağ ayak parmak uçlarım yere değiyor. Buradan kaldırabildiğim kadar sağ tarafa doğru kaldırıyorum. Şimdi yana doğru yatarsam sağ tarafa doğru daha fazla kaldırabilirim. Ama bunu istemiyorum. Yana yatmadan kaldırabildiğimin maksimumuna kaldırmak istiyorum. 10 tane sağ yapacağız, 10 tane sol yapacağız. Sonra çeşitli varyasyonlarıyla devam ediyor olacağız. Eller belimin üstünde, sağ ayağım point yaptım. Sağ bacağımı aktive ettim. Sağ ayak parmak uçlarını kaldır yerden ve indir. Yana yatmadan kaldırabildiğin kadar kaldırmaya ve indirmeye devam ediyorsun. 4, 5, 6, 7, 8, 9, son bir tane ve 10. Süper. Sağ ayak tabanı geldi sol ayak tabanının yanına. Aynı şekilde sol ayağım point bir şekilde sola yolluyorum. Sağ tarafa yatmadan ellerimi belimin üzerine yerleştiriyorum. Ve mümkünse hani bu iki bacak hep aynı hizada. Bu daha arkada, daha önde değil. Açılıyor ve kapanıyor. Öyle düşünebilirsiniz. Nefes alıyorum. Sol bacağı kaldır ve indir. Aktive et. O aktivasyon bozulmaya çalışıyor çünkü. Biz farkına varmadan böyle minimal sol dizin büküldüğünü görebiliyoruz. O yüzden bütün konsantrasyonun sol bacağını aktive etmekte ve yana yatmamakta olsun. Zaten son 3 tane kaldı. 1, tıkırtılar çıtırtılar çıkabilir burada. 2, son bir tane ve 3. Sol ayağı da yere bastık. Şimdi aynısını şöyle yapıyor olacağım. Bu Yandan göstereyim yine. Bu sefer amacım geriye doğru yatmamak. Önce bir yanlış olanını göstereyim isterseniz. Sonra üzerine koyarak devam edelim. Gene aynı mantık aslında. Eller belimin üstünde, sağ ayağımı point yapıyorum ve öne doğru alıyorum. Burada sağ bacağımı geriye doğru yatmadan kaldırabildiğim kadar kaldırıp indirmek istiyorum. Fark ettiyseniz geriye doğru yatınca sağ bacağım çok güzel kalkıyor. Ama amacım geriye doğru yatmamak ve bacağı daha fazla kaldıracağım diye sağ dizi bükmenizi istemiyorum. Gene sağ bacak tamamen aktif. Kalkabildiği kadar kalkıyor dümdüz ve aktifken ve yere doğru parmaklar dokunuyor. Bakışları bir yere sabitliyorum. Dengede çok zorlanırsanız sol elle yakınınızdaki bir duvardan ya da bir yerden destek alabilirsiniz. Ve nefesleri burundan alıp burundan veriyorum. Sağ bacağım iyice aktif. Kaldırıp indiriyorum. Hadi son 6 tane. 1. Çeneyi boyna gömmemeye çalışıyorum. Başın tepesinden yukarıya doğru uzuyorum. Sağ dizim aktif. Son 2 tane. 1 ve 2. Süper. Buradan aynı şekilde diğer tarafı yapıyor olacağız. Dik bir duruşun içindeyim. Başımın tepesinden böyle bir mıknatısla beni yukarıya doğru çekiyorlar. Elim, yani çene hiç öne geriye düşmüyor. Ellerim belimin üstünde, karnımı hafif aktive ettim. Sol ayak parmaklarım point, sol bacağımı aktive ettim. Geriye doğru yatmadan kaldırabildiğim kadar kaldırıyorum ve indiriyorum. 3. Denge zorlaşırsa eğer elden destek alabilirim. O diz kapağı aktif, arkaya doğru yatmıyorum. Hadi son 5 tane. 1, 2, 3, 4, son. 5. Süper. Buradan şöyle bir bacakları sallıyorum, rahatlatıyorum. Aynısını bir de arkaya doğru yapıyor olacağız. Onu da gösteriyor olacağım. Onda da şunu yapmak istemiyorum. Gene ellerimi belimin üzerine koyacağım. Sağ ayağımı point bir şekilde arkaya doğru yollayacağım. Zaten sağ ayağı point arkaya yolladığımda dik duruyorum. Hafif beden öne doğru geliyor. Ama onu artık daha fazla getirmek istemiyorum. Burada tutmaya çalışıyorum ve burada çok önemli. Arkadaki diz siz hiç fark etmeseniz bile minimal de olsa sürekli bükülme eğiliminin içinde oluyor. Dolayısıyla eğer ki karşınızda bir ayna olursa kendinizi gözlemleme ve fark etme şansınız çok yüksek oluyor. O yüzden mümkünse bir aynanın önünde çalışabilirsiniz bunu. Çünkü fark etmeseniz bile o diz bükülüyor.
Şöyle yapacağım. Sağ ayağımı tekrardan point yaptım. Arkaya doğru yolladım. Dik bir omurganın içindeyim. Öne doğru yatmıyorum. Sağ bacağı kaldırabildiğim kadar kaldırıp indiriyorum. Zaten çok kalkıyorsa muhtemelen yanlış yapıyorsunuzdur. Aktive ediyorum. Sürekli bütün konsantrasyonum o bacağı aktive etmekte. Sağ popoyu hissediyor olmanız lazım burada. 5, 6, 7, 8, 9, son bir tane 10. Süper. Aynısını ters tarafta yapıyor olacağım. Eller belimin üstünde, sol ayak parmak uçlarını yere yerleştirdim. Artık burası benim son noktam. Durduğum nokta burası. Buradan daha fazla öne yatmıyorum ve sol bacak aktif. Kaldırıp indiriyorum. Sol popo zaten bunu yaparken kendiliğinden kasılıyor olacak. Sol dizi aktive etmek çok önemli. Devam. Hadi son 6 tane. 3, 4, 5, 6. Süper. Buradan şöyle bir bacakları sallıyorum. Rahatlatıyorum. Ayaklarımın arasını uygun bir açıklığa getiriyorum. Ve yavaşça derin çömelmenin içine yerleşiyorum. Buradan mümkünse şöyle elleri kullanmadan hafif kamburu çıkartıp küçülüp kalçayı yere yerleştirmeye çalışmak istiyorum. Ve buradan dört ayağın içine yerleşiyor olacağım. Şöyle başlayacağım. Dört ayağın içine yerleştim. Metimi tamamen ortalamak istiyorum. Yani sağ elim ve sol elim eşit uzaklıkta olsun metin sağ ve sol tarafına. Metimin tamamen ortasında olduğumdan emin olduktan sonra sol elimi metimin sol çaprazına, hatta yani dışarıya gelecek şekilde dışarıya doğru çıkartıyorum. Sağ elim olduğu yerde kalıyor. Sağ ayak tabanım yere basıyor. Burada öncelikle şöyle bir sol bacağımı açabildiğim kadar yana doğru dizi büküp açıyorum. Köpek gibi aslında birazcık. Buradan sağ ayağımın üzeriyle yere itiyorum ve sol bacağı düzeltiyorum, büküyorum. Düzeltiyorum, büküyorum. Bunu yaparken çok sağ tarafa doğru yatmamaya çalışıyorum. Devam. 4 oldu. 5 oldu. 10'a tamamlamak istiyoruz. Eğer tamamlayabilirseniz, çok yorulursanız bırakabiliriz. Kalçayı bayağı kasan bir poz aslında. Kaç oldu? 6, 7, 8, 9, son ve 10. Süper. Buradan yavaşça her şeyi kapatıyorum. Aynısının ters tarafını yapıyor olacağım. Hemen metimde ben de yön değiştireyim. Siz de daha rahat görün diye.
Dört ayağın içindeyim. Kendimi metime ortaladım, hizaladım. Sol elim olduğu yerde kalıyor. Sağ elimi hafif metin dışına, sağ çaprazına doğru yerleştiriyorum. Ve biraz daha çok öne değil de biraz daha arkaya. Sol ayak tabanımı basıyorum yere. Ağırlığı sol dize verdim ve sağ diz kapağım tavanı gösterebildiği kadar tavanı gösterecek şekilde yana doğru açtım. Düzeltiyorum. 1, 2, 3. Ne kadar düzeliyorsa, ne kadar düzeldiği hiç önemli değil. 4, 5, 6, 7, 8, 9, son. 10. Ve yavaşça kapattım buradan da. Dört ayak oradan hemen bir çocuk. 2 nefes, hatta 3 olsun. Bir sonraki nefes alışla beraber yavaşça elleri kendime doğru yürütüyorum ve buradan bir oturuşun içine yerleşiyorum. Şimdi bundan sonrasında duvar kullanıyor olacağız ama meti duvara yaklaştırmak gibi bir kaygımız yok. Dilerseniz ayağınıza bir çorap giyebilirsiniz. Eğer ayağınızda çünkü oje varsa o duvarları çiziyor olacak. Öncelikle ben bir hareketi göstereceğim. Sonra beraber yapıyor olacağız. Ben hemen çoraplarımı giyiyor olacağım ve şöyle başlayacağız. Siz de o sırada hazırlanabilirsiniz. Çorap giyecekseniz eğer onları giyebilirsiniz. Aslında aşağı bakan köpekte gibi başlayacağım. Şöyle topuklarım tam duvara gelecek şekilde topuklarımı duvara yapıştırıyorum ve buradan bir aşağı bakan köpeğin içine yerleşiyorum. Şimdi aşağı bakan köpeğim çok açık, kapalı olmak zorunda değil. Hatta açık bir köpeğin bile içinde olabilirim. Bir sonraki nefes alışla beraber ellerimi çok değil, sadece bir el kadar duvara doğru yürütüyorum. Ve burada sağ ayak parmaklarım takılı değil, sağ ayağımın üzeri duvara gelecek şekilde sağ bacağımı dümdüz yukarıya doğru itiyorum. Şimdi önce olduğum yerde amacım sağ bacağımı tutabildiğim kadar düz tutarken göğüs kafesimi itebildiğim kadar sol bacağa doğru itmek. Burada kalabilirim. Eğer yeterli bir esneme hissetmiyorsam ellerimi yavaş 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 sol ayağa doğru yürütüp pelvik tabanımı itebildiğim kadar duvara doğru itebilirim. Birkaç nefes burada kalıyor olacağız.
Hadi iki nefes daha aldım burundan. Bir sonraki nefes alışla beraber elleri minik minik öne doğru yürütüyorum ve sağ bacağımı kurtarıyorum. Buradan şöyle kalça topukları bir oturuşun içine yerleşiyorum. İki nefesçik burada bir kalmak istiyorum. Sonra aynısının diğer tarafını yapıyor olacağız. Önce iki nefesimizi keyifle değerlendirelim burada. Bir ve iki. Eğer hazırsanız şimdi diğer tarafı yapıyor olacağız. Gene bir köpek pozisyonunun içine yerleşeceğim. Topuklarımı duvara değdirerek. Topuklarımı duvara yaklaştırdım. Çok böyle kapalı bir köpeğin içinde değilim. Hatta neredeyse açık bir köpeğin içindeyim. Öncelikle bir nefes burada kalıyor olacağım. Sonraki nefes alışla beraber ellerimi çok değil şöyle yarım el kadar, bir el kadar ayaklarıma doğru yürüteceğim. Sol ayağım takılı değil. Sol ayağımın üstü duvara gelecek şekilde yerleştireceğim. Sol bacağı buradan önce bir yollayabildiğim kadar yukarıya doğru yollayacağım. Bir nefes burada kalıyor olacağım. Aldım burundan. Ve bir sonraki nefes alışla beraber elleri yavaş yavaş sağ ayağa doğru yürütüp kalçayı itebildiğim kadar itmeye çalışacağım duvara doğru. Şimdi burada sol diz değdiği için de duvara bir bükülme eğiliminde oluyor. Fakat ben o sol bacağı ne kadar düz tutmaya çalışırsam sağ bacaktaki esneme de o kadar şiddetlenecek. Mümkün olduğu kadar burada kalıyorum birkaç nefes. Ve hadi son birkaç nefes daha. Bir sonraki nefes alışla beraber elleri minik minik öne doğru yürütüyorum ve yavaşça sol bacağı da kurtarıyorum. Buradan tekrardan kalça topuklara bir oturuşun içine yerleşiyorum. Önce iki nefes dinlenmek istiyorum olduğum yerde. Bir 2. Buradan artık metimin ortasına doğru gelebilirim. Ve eğer hazırsanız son bir tane esneme, sonrasında bitiriyor olacağım. Ayak tabanlarını birleştiriyorum olduğum yerde. Baddha Konasana'nın içine yerleşmek istiyorum. Topukları yaklaştırabildiğim kadar kendime doğru yaklaştırıyorum. Dizleri itebildiğim kadar yana doğru itiyorum. Ve buradan dik bir omurgayla, yani düz bir omurgayla, mümkün olduğunca kamburlaşmayan bir omurgayla öne doğru bir kapanışın içine yerleşiyorum. Ya da gidebildiğim son nokta neresiyse oraya doğru gidiyorum. Dizleri itebildiğim kadar sağ ve sol tarafa doğru itiyorum. Kalçayı itebildiğim kadar geriye doğru itiyorum. Ve hadi son şöyle bir 50 saniye daha burada kalıyor olacağız. Nasıl istiyorsanız öyle değerlendirebilirsiniz. Kalçayı itmeye devam ediyorum yere doğru. Omurgayı uzatabildiğim kadar uzatıyorum. Nefesleri burundan alıp burundan veriyorum. Nefesleri de uzatabildiğim kadar uzatıyorum. Son iki nefes al burundan. 1 ve 2. Buradan yavaşça elleri kendine doğru yürüttün. Bacakları topladın. Rahat bir oturuşun içine yerleştin. Ve artık yavaş yavaş kasık esnetme serisinin sonlarına geliyoruz. Son dersler, lütfen bırakmayın, devam edin ve yarına dek, görüşene dek sevgiyle kalın.